Evet. Şimdi sana naneyi yedirten tarzı soru çözmeye devam ediyorum. Bak bu soruda harbi naneyi yersin Süleyman. Bak kolay göründüğüne bakma. Bak kitabı görmeden kapağı yargılama. Diyorsun bu ne lan diyorsun, yapılır diyorsun. Ben seni görüyorum. Ama bir tane şapella koydun mu afallayıp kalıverirsin. Gördün mü koyuverdi şapella, kaldın. Merak ediyorsun cevabı, merak ediyorsun değil mi? Hadi çözmeyeyim lan. Hadi gel gel çözüyorum şimdi bak. Bak Hacı dayı. Hacı dayı ne yapacaksın biliyor musun? 3 kulü vallahi bir elem okuyacaksın. Bunları gördün mü? Topuk. Ulan böyle sorular yapalım mı? Deli misin sen? Git din kültürü çalış, fenden çalış. Edebiyat çöz, bir şey çöz. Manyak mısın bunlarla kafayı bozmuş mu? Deli midir nedir ya? Ben de siz seviyorsunuz diye çekiyorum ha. Bana deseniz ki tarih anlat. Size ben bir girerim İstanbul'un fethinden çıkarım ben Atatürk'ün hayatına. Yok canım, tarih anlatmam. Onu başka kanallar yapıyor zaten. Her neyse gel. Şimdi baktın Allah'ın ilk emrini de yerine getirmeye çalışayım. Okudum eşkenar üçgen dedim. Ha, eşkenar üçgen dedim ben yerimde duramam. Yerinde seni tamam eşkenara yapıştırdım. Her tarafa 60 yazmama gerek var mı? Dur. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Bekle. Gel. Şimdi Hacı dayı şuradaki üçgeni şuraya yapıştırmak istedi benim canım. Sana ne? Ben yapıştırmak istiyorum hacı. Bak şunu şuraya yapıştıracağım. Tık. Tık. Ben bunu buraya yapıştırdım. X geldi gene buraya geldi. Tamam. Burası 1. Şurası kök 2. Tamam. Şimdi Allah'ım ben buraya bir alfa desem, şuraya beta desem. Alfa artı beta kaçmış? 60 derece. Eşkenar üçgen dediği bak zımbırtı. He? Alfa artı beta. Burası alfaydı. Zaten taşıdık ya bunu buraya. Burası da alfa oldu. Tamam. Tamam. Aa, bu soru bana bir yerden tanıdık geldi. Be kodumun sorusu seni. Biliyorum ben bu soruyu. Bir önceki sorunundan bir önceki soru aynısının benzer bir yandan çakma sorusu bu. Gördün değil mi lan akıllılar? İyi takip edenler biliyor. Hacı dayı bak. Sen hala görmedin tabii hamşo. Bak şimdi alfa artı beta 60 ya. Buraya biliyorsun. Burada birler var. Diyorsun değil mi hala da? Ve ımını çıkacağım şimdi senin. Bak hacı. Bak hacı. Bir demiş. Bir demiş. Değil mi? Eşitlik yani. Buraya da ne vermiş bize? Alfa artı beta'yı 60 vermiş. Acı. Buralarda 60 olmaz mı? 60 olur. Buradan da eşit olur. O zaman çizgiyi sıpıttın mı? Ya böyle fizana kadar sıpıtacaksın şimdi. Bak ben onu senin için hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Ben senin için sıpıtıyorum şimdi onu.
Sıpıttım. Tamam mı? 1, 1, A, alfa. Burası neydi? 60. Ben buraya da 60 derim. Buraya da 60'ı yapıştırırım. Birleri de koyarım ben buraya. Burası da 1 oldu. Bak şimdi. Topu üçgene bak bakayım. Topu üçgene bak. 1'in karesi artı kök 2'nin karesi eşittir. Kök 3'ün karesini veriyor mu? Veriyor. Nasıl verdi be? Vermiş. Tüh, tesadüfe bak. Pisagor teoremini bize tesadüfen sağlamış ne hikmetse. O zaman ben burasının da 90 derece olduğunu biliyorsam bu Ampirikoski kaç geldi? 90 artı 60'tan 150 geldi. Nasıldı ama? Hı? Kalınından, dımbılından geldi ha. Güzeldi değil mi? Beğendin mi? Sakin ol. Bir tane daha geliyor. Onun cevabını da bir sonraki videoda atacağım. Beğenme ve like atmayı unutma. Lan zaten beğeniyle like aynı şey, İngilizcesi söylesin. Valla ne diyeceğim unut. Neyse. Diğer sorunun cevabını yaz bakalım yorumlara. Hadi kaçtım ben. Şaşırıyorsunuz değil mi? Böyle seri halde devam.